Ben Yağmur'la gayet mutluyum yani.
Boş ver. Annenin adını sil, on ikini dağlara.
Hayır anne, vallahi sen her zaman kalbimdesin yani.
Kara bulutları kaldır aradan.
Sen her zaman kalbimdesin yani.
Kara bulutları kaldır aradan.
Nereye gidiyorsun Yağmur? Yağmur.
Gönlünü al Şehmuz, hoş gönlünü al.
Nereye gel?
Ben diyorum ki hala kadına ögü.
Ya biz ne dedik?
Bir şey yok olacak.
İstediklerini-
Şu an hissetmiyorum kendimi.
İstediklerini söylesinler. Ben sana demedim.
E Farima'ya ne oluyor?
E aldırış etmeyecektik hani.
E sen ağzını açıp bir şey söyleyemiyor musun? Sen hayırdır diyemiyor musun?
Nasıl söyleyemiyor musun ya? Söyledim ya ben.
Kız orada diyor ki ben kabul etmedim diyor onu.
E ben de söyledim kabul etmiyorum diye.
Ne o?
Evine gidiyoruz.
Kemal, senle Şehmuz merdivenlerden çıkıyorsunuz, biz kapıdan gelip kapıdan çıkıyoruz. Evet, biz buradan çıkıyoruz. Artistliğimiz olsun.
Çarpma, üzme kendini sen. Takma, boş ver ya. Annem bak yanında elini tutuyor.
Kız sana ne diyorsan cevap veremiyorsun.
O zaman orada da öpeceğim.
Neyi cevap veremiyorum Allah aşkına?
E
Daha neyini söyleyeyim ya? Elini tutuyorum, her şeyi yapıyorum ben ya.
Elimi tutmakla mı kız resmen hediyeyi alıyor ya?
Ya Yağmur Allah aşkına yapma böyle şeyler ya.
Ne Allah aşkına? Reddettim diyor ya, herkesin içinde söyledi. İki hafta önce ben istemedim, reddettim diyor.
Sen tek onun söylediğini duymak için söylüyorsun bana.
Ne zaman konuştunuz da o seni reddetti?
Benim söylediğimi duymuyorsun, duymak istemiyorsun sen.
Farima sana da yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum.
Niye canım?
Millete sö- Niye canım? Vah canım benim.
Niye canım? Cevabı ver.
Abi bir, bir defa söylersin.
Vah canım ne? Niye canım diyorum,
Bir defa söylersin. O da anlıyor.
İşte şimdi anladım kalbini de aklını da fikrini de senin.
Ne saçmalıyorsun?
Şimdi anladım.
Ben kadına...
Ya ne saçmalıyorum, herkes göreceğini gördü ya.
güzel, saygılı bir Bunu o anlamda kabul etmiyorum ama hediye getirdiğiniz için teşekkür ettim.
Bırak. Bırak. Nispetler, nispetler falan.
Tabii ki de, e, Saygısızlık yapıp da öyle bir şey yapmam.
Gelin bohçası alıp ayağına giyiyorsun. Yazıklar olsun sana.
Canım, o saygısızlık senin yaptığın gibi.
Yazıklar olsun. Kimin eş adayını alacağını şaşırdın.
Benim şeyimizle işim olmaz.
O kadar saygılısın ki reddettim diyorsun benim yanımda. Yazıklar olsun sana.
Evet diyorsun ki al diyorsun, ben de diyorum ki ben zaten istemiyordum.
Alıyorsun kardeşim.
İsteseydim zaten söylerdim.
Alıyorsun.
Ne? Ne diyor?
Alıyorsun diyor. Hediyeyi kabul ediyorsun. Senin bu durum hoşuna gidiyor diyor.
evet, hediye olarak kabul ettim. Anlam olarak yüklemediğimi de zaten belirttim. Bunu da yapmak mecburiyetim değil değil. Değil. İçimden geldi öyle yaptım.
Farima tamam canım sus.
Allah İstediğim gibi de konuşurum.
İyi git konuşmaya devam et.
Çok ağır bir durum ha, ben kabul edemezdim.
Sen sana yakışanı yaptın. Herkes de neyin ne olduğunu gördü.
Aynen öyle. Ben bana yakışanı yaptım.
Evet. Ama avcunu yalarsın. Az önce resmen komedi filmi izledim. Komedi yani.
Farima ise konu diyor. O diyor bizim aileye girince diyor düzelecek, benim istediğim gibi giyer diyor ama aynı tolere, toleransı Yağmur'da göstermiyor. Niye? Yağmur istemediği için dövmesini, kıyafetini, yaşamını bahane ediyor. Çünkü istemiyor.
Yahu bak, ben kadına tabii ki de saygısızlık yapmam. Anladın mı?
Oo, çok sıcak burası.
Cehennem gibi yanıyor burası.
Ne, ne demeye çalıştım anlatacağım sana.
Kadına bak ben anlamam. Yüklemediğimi söylüyorum.
Aynı benim mod gibi oldu. Dur. Kız ben bunu buzdolabına koymadım ya, bir şey olmaz.
Yağmur'un
Sıcak mı?
Vallahi ne yapmadım ki? Neler olmadı ki?
Şaka yapıyorsun.
Olmam lazımdı.
E bizi gönderdiler.
Farima Hanım gelen sandığını kabul ediyor, bir ayakkabıları giyiyor.
Hayır, sana şu anda
Bir de diyor zaten ben istememiştim Şehmus'u ki diyor ben reddettim onu diyor.
Aa.
Bu kadar da rahat. Kadına bak, kadın bir de. Kadınım diyorlar bir de.
Ayakkabı kime geliyor pardon?
Aman uğraşamayacağım ya.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.